Ve Narin kızımızın öldürülmesiyle ilgili son gelişmeler. Şimdi 26 Aralık'ta duruşma var. Bir taraftan biz bu yeni doğan çetesi denilen bebek katilleriyle ilgili duruşmaları takip ederken diğer taraftan da Narin'in öldürülmesiyle ilgili yargı sürecini yakından takip ediyoruz ve her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Salim Güran'ın amca Salim Güran'ın Nevzat Bahtiyar'la arkalı önlü araçlarla kızın cesedinin bulunduğu, eğer Tutmaz Deresi'ne gittiği ortaya çıktı. Daraltılmış bas kayıtlarıyla yine bir arada olunduğu ispatlandı ve son olarak yine gece habercisi, malum hatırlarsınız iki akşam önce size bir ses kaydı dinletmiştim. O ses kaydında Enes, 18 yaşındaki Enes cezaevinden babası Arif Güran'ı adeta tehdit ediyordu. Bana avukat göndersin, ben burada kafayı yiyeceğim, yoksa bir şeyler açıklayacağım diyordu. Çözülmek üzereydi. Hatta o ses kaydını bir verelim. Bir yeniden verelim çünkü Profesör Doktor Nevzat Alkan bizimle birlikte olacak canlı yayında.
Yiyeceğim burada.
Bir sesi dinleyin tekrar.
Yo yo, sakin ol, dik dur, Allah büyük.
Abi ya ben tamam dik duruyorum ama sakin olamıyorum. Vallahi ben kafayı yiyeyim burada.
Ya Allah büyüktür. Şimdi sabretmen gerekiyor ha.
Abi babama söyle söyle avukatı gönderirse göndersin, göndermişse o biliyor vallahi.
Yani.
Artık ben ilgilendirmiyor.
Buradan anlıyoruz ki konuşmak üzere, çözülmek üzere Enes.
Vallahi billahi ben yiyeceğim burada.
Ancak bu aşamada bu akşam saatlerinde bir DNA raporu geldi. Bu rapor Narin kızımızın avuçlarında bulunan kıl kökü ve işte kıl üzerine yapılan incelemenin raporuydu. Bu raporda ağabey 18 yaşındaki Enes Güran ve anne Yüksel Güran'ın DNA'sıyla uyumlu çıktı o DNA raporuna baktığımızda o kıllar. Bir raporu izleyelim. Bu ne anlama geliyor? Bunu da bu işin Türkiye'deki en önemli uzmanlarından Profesör Doktor Nevzat Alkan'la konuşacağız.
Narin'in öldükten sonra avuç içinde saç teli ve kıl bulunmuştu. O saç teli ve kıl abisi ve annesinin DNA'sıyla uyumlu çıktı. 8 yaşında boğularak öldürülen Narin cinayetinde önemli bir delil ortaya çıktı. Narin'in cesedi üzerinde yapılan incelemelerde avuç içinde ve şortunda kalan kıl parçaları bulunmuştu. Soruşturmalar sırasında bu kıl örneklerinden bir sonuca varılamamıştı. Örneklerin gelişmiş cihazlara sahip İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda incelenmesi istenmişti. Duruşmaya başından beri katılan eski Diyarbakır Barosu Başkanı Avukat Nahit Eren'den çarpıcı açıklamalar geldi. Avukat Nahit Eren, sosyal medya hesabından dava dosyasına sunulan bir raporu paylaştı. Eren, paylaştığı raporun İstanbul Adli Tıp Kurumu'na ait olduğunu belirtti. Eren, Narin'in avucunda bulunan saç ve kıl örneklerinin anne Yüksel Güran ve ağabey Enes Güran'ın mitokondriyal DNA baz dizilimiyle uyumlu olduğunun tespit edildiğini açıkladı.
Bununla birlikte cinayette sona mı geliniyor soruları da gündeme geldi. Ağabey Enes Güran cezaevinde kayıt altına alınan telefon görüşmesinde ısrarla adli tıp raporunu sormuştu. Enes Güran önce Narin'in diş macununu kullandığını, devamında ise diş fırçasını kullandığını söylüyordu ve bu durum dikkat çekmişti. Enes Güran'ın bu ifadeleri küçük kızda DNA izlerinin çıkmasından endişe ettiğine ilişkin iddiaları da gündeme getirmişti.
Şimdi dediğim gibi Profesör Doktor Nevzat Alkan hocama bir döneyim. Gecenin bu vakti de olsa kırmadı beni, yayına katılıyor. Hocam iyi geceler. Bu mitokondriyal DNA dizilimi uyumlu çıktı.
İyi yayınlar.
O saç, kıllar. Anne Yüksel Güran ve ağabey Enes Güran'la. Ne anlama geliyor bu?
Şu an çok önemli bir delille karşı karşıyayız. Çünkü çocuk ölürken bir şekilde kendini savunurken üç parmağı kapanmış ve arasında da saç kılları kalmış. Onlar analiz yapılmıştı. İlk başta DNA ile ilgili olumlu bir neticeye varılamamıştı ama kamuoyu konuyu yakından takip edince adli tıpta sorumluluk sahibi olarak incelemelerini ilerletti. Yoksa incelenmeye de bilirdi. O aşamada da kalabilirdi.
Hı hı.
İstanbul'da analiz yapılmış. Mitokondriyal DNA dediğim şey anneden gelen kısım ve anne ırkına ait bir kişi, yani oğlan da olabilir, anne de olabilir diye şu an kamuoyuyla paylaşıldı. Tabii daha raporu görmüş değiliz. Nait Bey'in açıklamasından öğrendik ama burada kamuoyunun ne kadar önemli bir görev gördüğünü basının görüyoruz. Çünkü rapor çıktıktan sonra kurul raporu konu o noktada kalırdı. Kalmadı, ilerletildi çünkü hep bir sürü bilim insanı bunu belirtti. Mutlaka mitokondriyal DNA bakın, oradan aydınlatılabilir dendi. Buna da kulak kabartmışlar, sese uymuşlar. Bu analiz yapıldı ve hayırlı oldu gibi gözüküyor.
Şimdi bu mitokondriyal DNA testi ya da uygulaması mesela adli tıbba geldiğinde prosedür olarak uygulanmıyor mu sürekli? Yani DNA'ya bakılıyor da bu bir ileri aşaması mı?
Şimdi işte kamuoyunun bu olayları yakından takip etmesinin faydası bu. Çünkü beyin beyinden üstün. Türkiye'de çok gelişmiş akıllı bilim insanları var.
Çok şükür.
Normal rutin uygulamada demek ki bakılmıyormuş. Çünkü Diyarbakır'da analiz yapıldı. Genomik DNA dediğimiz nükleer kısmı bakılmış. Mitokondriye bakılmamış. Baskı tazyik olunca kamuoyundan İstanbul'a gönderip İstanbul'daki merkez bakabiliyor çünkü. Ona bakmışlar ve bu sonuç ortaya çıkmış. Yani mesela Van'da şimdi Rojin var. O hiç kamuoyuyla paylaşılmıyor.
Evet.
Bence yanlış yapılıyor. Gördüğünüz gibi kamuoyu baskısı ve katılan bilgiler büyük yarar sağlıyor. Bence onu da kamuoyuyla paylaşmakta fayda var. Çünkü o dosyada da bir böyle belirsizlikler silsilesi var gibi gözüküyor.
Ona da bakıyoruz ama tabii şu Narin'in cinayetini en azından bir aydınlatsak, bir çözülseler diye bekliyoruz. Çünkü bir korku tiyatrosunun senaryosunu yazmışlar. Üstüne üstlük acayip de başarılı oyunculuklarla hepimizi bir şekilde bir süre kandırdılar. Ancak şimdi patır patır yalanlar patlıyor. Az evvel bir ses kaydı izlettim mesela size dönmeden evvel. Enes'in, yani o şimdi mitokondriyal DNA'sı, Narin'in avucundaki kılda eşleşen ağabey, 18 yaşındaki ağabey çözülmek üzere gibi. Buraya avukatı gönderin, yoksa hani ben burada kafayı yiyorum, çıkmak istiyor. Ve muhtemelen ona çıkacaksın gibi sözler de verildi. Halası çıkacaksın, anlatacak, maceran olacak diye acayip acayip laflar ediyordu. Onları da duyduk, onları da işittik çünkü. Ne diyorsunuz bunu? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi
Yani bu deliller karşısında artık konuşmak zorunda kalacaklar gibi.
onu en baştan beri söylüyorum ben. Şimdi cezaevleri zor yerler. Kimse farkında değil. Kamuoyu yeterince farkında değil. Cezaevinde insanlar bir süre sonra artık her türlü şey, hani söyleyeyim lanet olsun moduna giriyorlar. Şimdi burada bu kadar insanın ağız birliği yapıp olayı kapaması söz konusu olamaz. Zaten sırayla çözülecekler. Şu an 4 kişi yargılanıyor. Bir de sanırım 8 kişi daha var. Onlar hani delil karartma vesaire. Onlarla ilgili daha iddianame yok. Yani günlerce onlar cezaevinde yine de kalacak.
Hı hı.
Öyle olunca bir de kamuoyunda nefret objesi oldu aile. Yani küçücük çocuğu öldüren aile ve ağız birliği yapmış diye. Öyle olunca hem bu baskı, tazyik hem de cezaevinin zor koşulları yavaş yavaş hepsini konuşturacak. Yani erken gibi, bugün 5 Aralık, daha 26 Aralık'a kadar işte 21 gün var. Bu süre zarfında deliller bindikçe artık hani her şey ortaya da çıktıkça onlar da konuşmaya başlayıp olayı başından sonuna kadar anlatacaklar gibi gözüküyor.
Peki son bir görüntü ortaya çıktı. O farlardan falan anlaşılabiliyor karartı olarak. Yani görüntüler de netleştirilince ortaya çıktı. Nevzat Bahtiyar'la Salim Güran'ın arkalı önlü Eğer Tutmaz Deresi'ne gidişi. Yani siz nasıl bir tablo görüyorsunuz? Bu son deliller ışığında size sorsam, desem ki şimdi avuç içinde annenin ya da ağabey Enes Güran'ın saç kılı var. Amca cesedi gömdüğünü söyleyen, bunu itiraf etmek zorunda kalan, soğukkanlılıkla anlatan Nevzat Bahtiyar'ın hemen arkasından gidiyor. Nevzat Bahtiyar'ın eşi bir şekilde kendilerine para teklif edildiğini, hatta bunun ses kaydını ortaya sererek ifade ediyor. Siz ne görüyorsunuz?
Gerçekten öyle. Şimdi önce o görüntüleri söyleyeyim. Bir tane amatör birisi, bir kadın, ben iyileştirdim görüntüleri diye açıklama yaptı. Görüyorsunuz kamuoyunda ne insanlar var. Yani alanım o değil, hobim bu.
Evet.
Ama iyileştirdim deyince o Dara 2 görüntüleri falan işte yok Ulusal Kriminal Büro'ya falan gitti derken konu boyut kazanıyor. Yani muhtelif deliller dosyaya giriyor.
Şimdi bir sürü üst üste şey biniyor. Bunları artık 26'sında zaten heyet mahkeme değerlendirecek ama hani şu aşamada benim bir şey demem doğru değil ama şunu gösteriyor. Burada aslında cenaze bulunamaz modundaydı aile ve bütün herkes. Ama hakikaten bu jandarmadan, özellikle Ankara'dan gelen ekipler, çünkü cenazeyi nehirde bulan bir üsteğmenin komutanlığında bir tim, 5 kişilik bir tim, kıdemli başçavuşlar var. Onlar buldu. Onlar bulduktan sonra olay bambaşka bir boyut kazandı.
Evet.
Çünkü yoksa konu şöyle kapanacaktı. Yani çocuk kayboldu, gitti bitti falan diye bir süre kamuoyunda yer tutacaktı. Sonra kapanacaktı. Şimdi çok önemli bir boyut çünkü cenaze var artık elde. Cinayet olduğu belli. Bir de üstüne Nevzat anlatınca bana verdiler cenazeyi, işte suyun içine ben koydum diye doğru da çıkınca zaten orada bulunmuştu. Şimdi ailede yavaş yavaş dökülecek. Bence burada en kritik kişi Enes. Çünkü üzerinde bir sürü yara var, ısırık izi var. İşte sırtında yara bere vesaire, gözü mor falan. Belli bir mücadeleye girmiş. Kızın elinde saç kılları var. Öyle olunca hani orada belli ki anne, oğlan ve kız arasında bir şey yaşanmış. Kızın da cenazesi ortaya çıkmış. Herhalde konu oraya gibi gidiyor gibi gözüküyor. Ama amca da olayı örtbas etmiş gibi.
Evet. Yani ben kendimce olayı, yani cenaze bulunduğundan bu yana aslında öyle bir senaryo hep kafamda. Enes bir şey oldu. O bir şey olunca kıza kıydı. O arada Salim nedense evdeydi. O ortaya çıkan dedikodular orasına karışmıyorum ama o dedikodular da çok saçma gelmiyor. Enes'i erkek evladı feda etmemek için kızın cenazesini ortadan kaldırmayı düşünebilecek kadar da farklı bir zihniyet var. Niye böyle dediğimi de çok kısa söyleyeyim. Enes'le cezaevinden Baran'ın, yani abinin ve baba Arif'in görüntülü konuşma kaydını izlemişsinizdir mutlaka. Orada hala lafa giriyor ve Enes çıkacaksın oradan, dik dur. Sen delikanlısın, çıktığında anlatacak maceran olacak gibi bir ifade kullanıyor. Yani bu şunu anlatıyor bana. O ailede değer yargılarına baktığımızda kız evlat öylesine değersiz ki öldürülmüşse de onu öldüren ağabeyi de olsa bu örtbas edilebilir. Ben böyle bir şey anlıyorum. Ne dersiniz?
Buna işte sosyologların kafa yorması lazım. Bölge sosyolojisine falan hani 21. yüzyılda böyle olmaması gerekir. Yani kız çocuk da sonuçta bir birey, ailenin eşit ferdi, evladı ama o konuşmayı hatırlıyorum ben. Dikkat ederseniz Enes orada gayet iyiydi durumu. Babacığım ellerinden öperim, saygılar sunarım falan diyordu. Günler geçtikçe zayıflıyor artık. O da şey oluyor, çökmeye başlıyor. Günler daha da kötü gelecek. Çünkü bir de nefret objesi olması demek çok acı bir şey. Yani Cezaevinde falan herkes onlara kötü davranıyordur.
Ne yazık ki.
Yani çünkü çok ağır bir ithamla karşı karşıyalar. Ben bu olayı Cem Garipoğlu'ndan bilirim. Çünkü o Münevver olayında Cem içinde herkes cezaevinde nefret ediyordu, arkasında durulamıyordu. Hani kamuoyu sanıyor ki para var, her şeyi çözdüler ama öyle değil. Sonuçta bir de kamuoyunun sesi, vicdanı diye bir şey var. İnsanlar tepki gösteriyor. Öyle olunca şimdi burada Enes belli ki artık yavaş yavaş şeye gelmiş. Hani ben çözüleceğim moduna gelmiş ama ben ondan önce başkaları da çözülür diye bekliyorum. Yani olayı bilen belli ki çok kişi var. Orada bir sürü kadın da tutuklu. Onlardan biri aslında şöyle olmuştu, bize de sakla delilleri dediler, biz de yardım ettik diye her şeyi anlattı ya da anlatacaktır yani.
Anladım. Biz de o anı bekliyoruz açıkçası. Çok teşekkür ediyorum. Bu saatte yayına katıldığınız Nevzat Hocam, katkılarınız için çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Profesör Doktor Nevzat Alkan'ın anlatımları gerçekten son derece önemli. Çünkü Türkiye'de bu işi en çok bilen, adli tıp deyince aklımıza gelen en önemli isimlerden biri bu mitokondriyal DNA uyumu, Narin'in avuç içinde çıkan kılların analiziyle Enes ve anne Yüksel Güran'la eşleşmesi çok önemli bir delil dedi. Bundan sonrası artık mahkeme heyetinin önüne gelecek raporlarda 26'sında 21 gün sonra, 3 hafta sonra Narin'in öldürülmesiyle ilgili Diyarbakır'da yine adliyede olacağız. Davayı takip ediyor olacağız ama o arada ne oluyor ne bitiyor onu birebir takip ediyoruz zaten. Enes Güran'ın abi Baran Güran'la yaptığı konuşma az evvel izlettim, dinlettim. Çözülmek üzere Enes. Bu arada Baran Güran da <clears throat> Instagram'da, özür dilerim, bir paylaşım yaptı. Paylaşım ünlü bir kadın sunucunun TikTok'a düşmüş bir lafı. O laf da şu, diyor ki orada o hanım sunucu Baran Güran paylaşıyor. Cenaze sizin evde değilse helva tatlıdır. Şimdi Baran Güran da duygu sömürüsüne başladı. Cenaze bizim evde, bizim acımız büyük, siz bizi anlamıyorsunuz demeye çalışıyor. Sosyal medyasını ben takip ediyorum. Yazdım şimdi Nevzat hocama bağlanmadan evvel bir mesaj attım. Daha bakalım görmedi. Vallahi delikanlı birisi çıkacak ve konuşacak. Ya Enes delikanlılık yapacak, çözülecek, konuşacak. Ki Baran da muhtemelen bunu biliyor. Diğer aile fertleri de ne olduğunu biliyor. O hani Nevzat Bahtiyar'ın eşine para teklif edilmesi vaziyeti, bununla ilgili ses kaydı da ortaya çıktı. Orada Ali Rıza Bahtiyar var. O da ailenin fikir önderi, babası, büyüğü. O da belki konuşur. Artık bu iş Onlardan çıktı. Tavşantepe köyünden çıktı. Narin kızımızın cesedi şu an Tavşantepe'de ama o cenaze oraya defnedilmiş de olsa Narin'in kemikleri sızlamasın diye bütün Türkiye ayakta ve biz bu işi çözeceğiz. Az evvel Nevzat Alkan hocamın da söylediği gibi kamuoyu baskısıyla birlikte de biliyorum ki neyin ne olduğunu net biçimde öğreneceğiz ve adalet de yerini bulacak.